Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir İzle Fulle serisiyle karşınızdayız. Herkesin belalı dönemi Cumhuriyet Edebiyatı yazarlarıyla karşılayacağız sizi. Bu videoda arkadaşlar Cumhuriyet Edebiyatı'ndan en çok sorulan yazarlar ya da sorulma ihtimali en yüksek olan yazarlar. Yaklaşık 50 tane yazar var, tam sayıyı ben de bilmiyorum. Bu yazarların arkadaşlar belli özellikleriyle size anlatacağız. 20-25 dakikada Cumhuriyet yazarlarını bitireceğiz. Siz bu videoyu izledikten sonra Cumhuriyet'le ilgili probleminiz kalmayacak. Başlıyoruz. Postmodern öyküler yazmıştır arkadaşlar. Edebiyatı felsefeyle birleştirmiştir. Pegasus ödülünü hatırlayacaksınız. 10 yılda bir Amerika'da verilen bir ödüldür. Troya'da Ölüm vardı. Gece romanı kilit romandır arkadaşlar. Göçmüş Kediler Bahçesi deyince hepinizin zihninde Bilge Karasu canlanacak, yapıştırıyorsunuz. Felsefe romanlarında dikkat çeken bir alandır. Kendisi felsefecidir arkadaşlar. Postmodernizmin en bilinçli uygulayıcısıdır. Amat, Puslu Kıtalar Atlası ve Suskunlarla bileceğiz arkadaşlar. Kimdir bu yazarımız? İhsan Oktay Anar arkadaşlar. Zor bir dili olan postmodern sanatçılardan bir tanesidir. Devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi yazarlarımıza geriye dönüş, iç monolog gibi teknikler kullanmış an romancısıdır arkadaşlar. Bu yıl bizim beklediğimiz sanatçılardandır arkadaşlar. 2021'de bekliyoruz kendisini. Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesiyle tanırız. Kimdir arkadaşlar? Kadın yazarlarımızdan Adalet Ağaoğlu. Bunu da hemen yapıştırıyoruz. Fantastik romanlar yazmıştır. Masalsı bir üslubu vardır. Postmodernizmin önemli temsilcisidir. Sevgili Arsız Ölüm bize hemen Latife Tekin hanımefendiyi hatırlatıyor. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz bir diğer romanımıza, bir diğer yazarımıza. Balıkçı, Burgazada İstanbul Hikayecisi, Lüzumsuz Adam deyince arkadaşlar Semaver Sarnıcı da yanına eklediğiniz zaman hemen Sait Faik Abasıyanık yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Nobel alan ilk yazarımızdır. Postmodern eserler vermiş. Kırmızı, Benim Adım Kırmızı, Kara Kitap Kar, Orhan Pamuk dönemin önemli sanatçısıdır. Yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Soru değeri yüksek bir sanatçıdır. Devam ediyoruz bir diğer eserimize. Postmodernizmi esas alan romancı Tutunamayanlar, ilk postmodernist arkadaşlar. Tutunamayanlar dediğiniz zaman hepiniz içinizden bağırıyorsunuz Oğuz Atay diye. Modern anlayışta eserler vermiş. Anayurt, Aylak Adam. Ölmeseydi çok yazacaktı arkadaşlar. Kimdir bu? Yusuf Atılgan. Yusuf Atılgan'ı yapıştırıyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer yazarımız tasavvufi romanlar yazmıştır. Rıfahi tarikatına mensuptur. İbrahim Efendi Konağı, Mesih Paşa İmamını gördüğünüz zaman Samiha Ayverdi hanımefendi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Dengesiz, içine kapanık tipler, Rumeli, Boğaziçi, Rumeli Hisarı, Adalar, Fehim Bey ve Biz. Babası Abdülhak Hamit Tarhan'ı ve Şinasi'yi çok sevdiği için Abdülhak Şinasi Hisar diye isim koymuş. Hisar'ı da Hisar'ı anlatmasından aklınızda bulunsun. Gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz. Devam ediyoruz. Bireysel psikolojik romanlar yazmış. Doğu Batı çatışmasını eserlerinde işlemiş. Türk Düşüncesi Kültür Haftası dergilerini çıkarmış. Server Bedi, annesi Bediye Hanım'ın ismini kullanmıştır. 9. Hariciye Koğuşu, Peyami Safa. Soru değeri yüksek bir sanatçıdır. Yanına ÖSYM yazalım. Sorulur arkadaşlar. Hikayelerinde romantik bir Anadolucudur. Anadolu'yu meddah üslubuyla anlatmış. Uzun hikaye. Uzun hikaye deyince Mustafa Kutlu. Filmi de çekilmişti uzun hikayenin. Kenan İmirzalıoğlu oynuyordu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Röportaj türünün en önemli sanatçısıdır. Çok es geçilen bir özelliktir. Soru gelebilir bu röportajdan. Çukurova romancısıdır arkadaşlar. Anadolu efsanelerinden yararlanmış. Nobel'e aday gösterilen ilk Türk yazardır. İnce Mehmet, Teneke, Dağın Öteki Yüzü, Akçasaz'ın Ağaları üçlemesiyle biliriz arkadaşlar. Dizisiyle biliriz. Üçleme değil ikilemedir bu. Yusufçuk Yusuf gibi. Kim arkadaşlar? Hepiniz Yaşar Kemal abimizi tanırsınız. Gözünün bir tanesi kurban bıçağıyla kör olmuştur arkadaşlar. Tarihten yararlanmış. Kasaba hayatını eserleriyle anlatmış. Öz Türkçecilik anlayışına karşı çıkmıştır. Yaşayan dili savunmuş. Osmancık Küçük Ağa kimdir? Tarık Buğra. Yapıştırıyoruz. Biray'ın üç dünyasını esas alan yazarlarımızdandır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Köy sorunlarını işlemiş. Köy enstitülerinde yetişmiş. Köyü eleştirmiş. Kurtuluş Savaşı konulu eseri var. Toz duman içinde vatan dediler. Sarı traktör yar bükü deyince hepinizin aklına Talip Apaydın gelecek. Toplumcu yazarlarımızdandır. Adana, İstanbul'un kenar mahallelerini anlatmış. Baba Evi, Avare Yıllar, Eskici ve Oğulları, Orhan Kemal. Cevabımızı yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine önemli bir toplumcu roman. Bodrum'un mitolojik ismini kullanmış. Halikarnas balıkçısı. Cevat Şakir Kabaağaçlı. Sürgün yeri bile Bodrum adamın. Çok kral hareket. Tabi o zamanki Bodrum şimdiki Bodrum değil. Lahmacunlar o zaman daha ucuzdu. Köy hayatının en önemli şairidir arkadaşlar. Köylüyü halkçı bir bakış açısıyla ele almış, basit konuları anlatmıştır. Köylüyü karikatürize etmiş. Yılanların Öcü, ÖSYM'nin en çok sorduğu eserdir. Tırpan, Kaplumbağalar. Kim arkadaşlar? Fakir Baykurt.
Yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet dönemini hepiniz çok beklediniz. Ancak bugüne kısmet oldu yüklemek. Siz de buradan istifade edersiniz. Olay çevresinde gerçekleşen metinler anlatmış. Olay hikayecisi. Maupassant tarzı köy kasaba hayatını anlatmış. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan. Hemen Kürk Mantolu Madonna herkesin bildiği, okuduğu bir kitaptır. Sabahattin Ali yapıştırıyorsunuz. Tarihi romanlar, eşkıyalık konulu romanlarıyla tanırız. Köy konulu eserler vermiş. Kurtuluş Savaşı'nın yıllarını anlatmış. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatmıştır. Devlet Ana eserinde Göl İnsanları, Bozkır'daki Çekirdek'te köy enstitülerini anlatmıştır. Tarihi romanlar, köy enstitüsü, köy, tarih, ağalık, bu üçgen gelince cevap ne? Söyleyin bakayım. Kemal Tahir yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın önemli romancılarına. Durum hikayesinin yazarıdır. Yalın dille orta sınıf memur kesimini anlatmış. Ayaşlı Kiracıları, Vassaf Bey, Otlakçı Mendil Altında. Memduh Şevket Esendal. Önemli sanatçımız. Köy kasaba hayatını, Ege bölgesinin insanını anlatmıştır. Olayları ideolojisini katmadan anlatmış. Tütün işlemesi ile önemlidir. Tütün Zamanı, Acı Tütün, Susuz Yaz filme çekildi. Berlin Altın Ayı ödülünü aldı. Metin Erksan tarafından çekilmiştir. Eser Necati Cumalı'nın. Arkadaşlar gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz. Devam ediyoruz bir diğer yazarımıza, yine Türk Edebiyatı'nın önemli şahsiyetlerindendir. Şiir anayasaya aykırıdır. Aşk ve cinsellik konulu şiirler yazar. Folklor şiire düşmandır ifadelerini kullanmış. Üvercinka sevda sözleriyle ünlü sanatçıdır arkadaşlar. Kim bu? Cemal Süreyya. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerine zengin bir imge gücü vardır arkadaşlar. Hayali bir üslubu vardır. Hayalden yararlanır. Evliya enbiya menkıbelerinden yararlanmış. Dini yönü vardır. Diriliş ekolünü yaratmış. Hece ve serbest ölçüyle şiirler yazmış. Hızır'la 40 Saat, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu, Körfez Şahdamar eserleriyle ünlüdür. Kim? Sezai Karakoç. Karakoç önemli eserler Sezai Karakoç diye yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz dönemin diğer yazarlarına. Şiirimizin uç beyi arkadaşlar. Beyit ve türkü formlarını kullanmış. Güneşi Yakanların Selamı, Mısır Kalyon İğne ile tanırız. İkinci yeninin şairi İlhan Berk.
Devam ediyoruz. İkinci yeni şiir anlayışında farklı bir dil getirmiş. Dili bozmuştur. Sıkı şiir, sivil şiir ifadelerini kullanmış. Kelimelerin yapısını bozmuştur. Kitap isimlerinden bile ne kadar dili tahrif ettiğini anlayabiliyoruz. Bakışsız bir kedi kara, Kınar Hanım'ın denizleri. Kimdir bu yazarımız? Ece Ayhan, dönemin önemli yazarı. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türk şiirinin önemli sanatçılarına. İkinci yeni anlayışı benim bu yıl beklediğim anlayışlardan bir tanesidir. Divan edebiyatından etkilenmiş. Düz yazı şiirini düz yazıyla şiiri yaklaştırmıştır. Simgeci şairdir arkadaşlar. Arzıhal, dünyanın en güzel Arabistan'ı Türkiye'm şiirleriyle tanırız. Kimdir bu arkadaş? Turgut Uyar. Çok uzun şiirler yazmış. Çok üretken, tiyatro gibi metinleri gibi şiirler yazmıştır. İkindi Üstü, Dirlik Düzenlik, Yerçekimli Karanfil, Çağrılmayan Yakup. Kimdir? Edip Cansever. Fazla şiirden öldü Edip Cansever diyor Cemal Süreyya. Geleneksel şiir tarzımızı öz biçim olarak yeni şiir potasında eritmiş, Anadolu insanını anlatmıştır. Milli manevi değerlere yer veren Hisar şairi. Yalnız Duvak kimdir? Yavuz Bülent Bakiler. Yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sert mizacı olan Akif'in etkisinde üst perdeden şiirler yazmış. Erbain, Amentu, Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan. İsmet Özel. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tempomuzu koruyoruz. Devam ediyoruz. Çılgınlar gibi yapıştıracağız. Madde ruh ikileminde dini inançlarla eserler vermiş. Anadolu'nun acılarını, umutlarını anlatmış İşaret Çocukları ve Yedi Güzel Adam. Cahit Zarifoğlu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mistik duygularla İslami anlayışla eser vermiş. Mavera yayınlarını kurmuş. Sebep Ey Erdem Bayazıt, Beyazıt, Erdem Beyazıt'ı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz Cumhuriyet dönemi şairlerine. Garip, garip deyince hemen aklımıza Orhan Veli gelecek. Mitolojik unsurlar Orhan Veli'de yok. Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafhane kimdir? Melih Cevdet Anday. Devam ediyoruz arkadaşlar. Perçemli Sokak şiirinden sonra ikinci yeniye geçmiş olan Orhan Veli arkadaşı kimdir bu? Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler. Hemen Oktay Rıfat Horozcu cevabını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türk şiirinin önemli yazarlarına arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarına. Modern Türk şiirinin kurucusu. Yaprak dergisini çıkarmış. Nasır, cımbız, kunduracı kelimelerini şiirde kullanmış. Öz şiire, toplumcu şiire, geleneksel şiire karşı çıkmış. Fable çevirileri yapmış. Garip, vazgeçemediğim destan gibi. Orhan Veli Kanık, yüreği yanık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Türk şiirinin önemli sanatçılarına.
Bayrak şairidir. Milli romantik, romantik milliyetçi, divan edebiyatından etkilenmiş. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Rubaiyatı Arif, rubai yazmış. Kimdir bu adam? Arif Nihat Asya arkadaşlar. Türk edebiyatının önemli şairlerinden biri. Gurbet şairi Bingöl Çobanları kimdir? Kemalettin Kamu'yu hepiniz tanırsınız arkadaşlar. Devrim şairi, Atatürk şairi Ankaralı Aşık Ömer 10. Yıl Marşı'nı yazmıştır. Behçet Kemal Çağlar arkadaşlar, yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz önemli şairlere. Memleket köy havasında şiirler yazmış. Folklorik unsurları kullanmış. Aşık Veysel'i keşfeden adam. Aşık Veysel'i keşfeden adamın Ahmet Kutsi Tecer olduğunu hepiniz bilirsiniz arkadaşlar. Aşık Veysel'i gördünüz mü yapıştıracaksınız. Neredesin? Orada bir köy var uzakta dizeleriyle ünlüdür arkadaşlar. Önemli şairlerimizden biri Cebbaroğlu Mehmet Destanı'nı yazmış. Folkloru şiirde kullanmış, divan edebiyatından faydalanmış, garibe, toplumcu şiire karşı çıkmış ama toplumdan da uzaklaşamamış. Kurtlar Sofrası, Ben Sana Mecburum dizeleriyle ünlü. Adını mıh gibi aklınızda tutun arkadaşlar. Ahmet nereden çıktı? Attila İlhan. Bazen hatlar karışıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz Türk şiirinin önemli yazarlarına. Toplumcu gerçekçi edebiyatın öncüsü, fütürist şair Mayakovski'den etkilenmiş. Putları yıkıyoruz diyor arkadaşlar. Put dediği de kimdir biliyor musunuz? Abdülhak Hamit Tarhan'dır ama daha sonra özür dileyecek. Kim bu? Nazım Hikmet. Nazım Hikmet Ran yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sona doğru geldik. Şiiri yazarların tamamını bitirdik. Cumhuriyet dönemini 15-20 dakikada hallediyoruz. Destan şairi arkadaşlar. Türkçem benim ses bayrağımdır. 134 tane şiir kitabı, 36 bin şiir. Havaya çizilen dünya, Çocuk ve Allah, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Türk Edebiyatı'nın evler şairi, halk ve divan edebiyatını bir arada kullanmış. Dönemin rehberi, hocasıdır. Kapalı Çarşı bile yazdı. Kimdir bu? Behçet Necatigil. Necatigil'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar önemli yazarlarımıza. Hece veznini başarıyla kullanmış. Yaşama sevinci, ölüm konularını işlemiş. Ölümü yaşama sevinciyle birleştirmiş. 35 yaş şairidir. Cahit Sıtkı Tarancı arkadaşlar. Önemli şair yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz. Türk şiirinin yine mihenk taşlarından biri Rüya, zaman şairidir. Mimariye önem vermiş. Saf şiirin önemli şairidir. Huzur, sahnenin dışındakiler, yaz yağmuru. Soru değeri yüksektir arkadaşlar. ÖSYM mütemadiyen sorar. Kim bu yazar? Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanpınar'ı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden bir diğeri mistik şair, kaldırımlar şairidir. Fikir adamı, metafizik ürpertiyi işlemiştir eserlerinde. Büyük Doğu'yu çıkarmış, Örümcek Adam, Ben ve Ötesi, Çöle İnen Nur. Her eser tanıdık arkadaşlar. Tiyatro Bir Adam Yaratmak, Necip Fazıl Kısakürek'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çılgın bir anlatımla Cumhuriyet dönemini 15 dakikada anlattık arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi yazarları 15 dakikada bitti. Bunu tarihe not düşün arkadaşlar. Hepinize çok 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 başarılar diliyorum. Bugün çarşamba, sınava 4 gün var edebiyat sınavına. 4 gün sonra videoların altına, yorumların altına ben sınav değerlendirmesini yapacağım. O yorumun altına hepiniz gelin. Hocam sizin sesiniz benim kulağımda çınladı deyin. Biz de mutlu olalım. Kanalımıza abone olun. Biz de sizinle daha iyi çalışmalar yapalım. Tercih döneminde yine videolarımıza devam edeceğiz. Herkese başarılar, iyi çalışmalar. Dediğim gibi sınava 4 gün var. 4 gün sonra edebiyat sınavı ile ilgili bir değerlendirme videosu yayınlayacağım. O videonun altına hocam şunu sizden duydum da yaptın deyin ve biz de mutlu olalım. Başarılar. Hadi bakalım.